Sırattan incedir sevda köprüsü. Beraber geçelim tut Niyet ak güvercin, vuslat gökyüzü. Beraber uçalım tut Gönüldeki birlik kalkandır dışa, Aldanma ayaza yele yağışa, Giden ilkbahara gelecek kışa, beraber göçelim, tut ellerimden. bir şafakla vurup, korku beklenilmez kapıda durup, ister zehir olsun, isterse şurup, beraber içelim, tut ellerimden. Çağır hayallerin en ötesini, yakından duyarsın aşkın sesini, sonsuz mutluluğun penceresini beraber açalım tut ellerimden. Hatırla kaybolan hatıraları, elmastan ışıklı altından sarı. Zaman tortusundan işte onları beraber seçelim tut ellerimden. Şüphe başlangıçtır, karar nihayet. Zamanı zamana etme şikayet. Kaçmak kurtuluştur diyorsan şayet Beraber kaçalım tuteller.